Neredeyiz? Atça'dayız. Memleketimdeyiz. Ramazan Bayramı tatili öncesi Atça'ya geldik. Burası benim memleketim. Gitmesek de görmesek de buralıyım. Burası Aydın'ın daha önce bir beldesi olan, şu anda Sultanhisar'a bağlı bir mahallesi. Çok tatlı bir Atça'mız var bizim. Atça, Atça, Atça. Doğru. Atça ile alakalı konuşacağız. Atça'nın aslında tarihi çok ilginç. Atça'ya geldik.
Ağam yeter, ben iptal.
Burayı çok seviyorum. Daha önce Aydın'ın bir beldesiydi. Şu anda Sultanhisar ilçesine bağlı bir mahallesi. Enteresan bir yer. Daha çok Paris'i andıran, her sokağı ortadaki merkeze ulaşan bir yapıya sahip. Burası Türkiye'nin ilk modern mimarisi diye geçiyor. Ben buralıyım. Buraya gelince bir huzur kaplıyor içimi. Sakin, insanları tatlı, Ege insanının o dinginliği, durgunluğunu burada bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz görüntülerde tam olarak 8 adet caddemiz var. Daire olarak yapılmış bir mimarisi var. Burada kaybolmak diye bir şey yok. Kaybolmak imkansız çünkü bu caddelerden herhangi birine girdiğinizde yürüdüğünüz anda merkeze ulaşabiliyorsunuz. Atça'mız neleriyle ünlü? Atça'mız çileği meşhurdur. Çileği, karpuzu, Atça'nın çileği, karpuzu, incir meşhur. Atça'ya bir dönem haşhaş ekilmiş. Daha sonra tabii Amerika ile oluşan sorunlardan sonra ekimi yasaklanan <laughs> anıtlar da mevcut. Atça'nın mesela Kel Mehmet'i vardır. Efes'i, heykelini bulabilirsiniz. Atçalı Kel Mehmet tabii ki Osmanlı dönemindeki Efeliği simgeleyen, bahsi geçen büyük efelerden biridir. Trenle gelebiliyorsunuz. Şu anda Atça'nın merkezinde, parkındayız. Çayımızı içiyoruz. Keyifli bir ortam. Hava güzel. Bugün hafif yağışlı bir hava vardı. Aksine burası çok sıcak olur ama sizin şansınıza böyle oldu. Atça'nın etrafı dumanlı dağlar, aman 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 aman. Bana ne?
Tamam, o zaman onu
Bana ne? Merhabalar. Arkadaşlar Atça'da anıt ağacındayız. Burası Bayramyeri Camii. Bayramyeri Camii Çınarı. Burada Yunan işgali kuvvetleri tarafından öldürülen bir din alimi, eşi ve oğlu buradaki kuyuya atılmış. 400 yıllık olan bu anıt ağacı Yunan işgalinin sessiz tanığı. Anıt ağacını görebilirsiniz. 400 yıllık bir ağaç.
Bu tarih sessiz şahit, söyledi mi
Arkadaşlar Yunan işgalinde Atça'da orada yaşayan bir din büyüğü, eşi ve çocuğu öldürülerek kuyuya atılmıştır. Onun için dikilen anıt da temsili olarak buradadır. Üzerinde bahsettiği üzere bu anıt temsili dikilmiştir. Bahsedilen kuyu gerçek konumu batısında kaldığı söyleniliyor. Düşüncemize göre bu taraflarda bir yerde. Arkadaşlar Atça'nın en sevdiğim şeylerinden biri de Atça'da gezerken mahallede, sokak aralarında her yerde narenciye ağaçlarına rastlayacaksınız. Hem görsel olarak mükemmel hem de bu limondan daha tatlı bir şey. Turunç ve narenciye. Tabii bunlar turunç ağacı.
Yerlerde sen bir destan gibi.
Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Ankara Pastane. Evet arkadaşlar, burası da belediye oteli. Galiba. Emin değilim. Atça pazarına geldik. Ürünleri, mahsulleri toplayan Atça halkı pazara geliyor. Metropollerde bulamayacağınız tazelikte, doğallıkta bir sürü ürünü burada satıyorlar. Şimdi biz de bir şeyler alacağız. Zeytinyağının hası, sebzenin en doğalı, en güzelini burada bulursunuz. Kuru incirleri çekebilirsin. Bak burada bir sürü incirler var. Tabii şu anda çilek sezonu değil, o yüzden çilek bulamayız ama çilek sezonu değil, <laughs> çilek sezonuymuş şu anda. Sezonu olmasa da evet bir iki çilek var burada. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. Bugün pazardan neler alacağız göreceğiz. Bakalım. Tabii şimdi böyle küçük küçük yerlerde pazara gelmek bir kültür de oluyor. İnsanlar eksiği olmasa bile geliyor burada alışverişini yapıyor. Ya da en fazla geziniyor. Pazarda gezinmek keyifli bir şey. Oo, taze. Gevrek diyorlar burada simide. Biz Aydınlılar simide gevrek deriz arkadaşlar. Hoş bulduk, sağ olasın.
Evet arkadaşım, buyur.
Abi kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldin, sağ ol.
Atça'da Öz İstanbul Çıtır Simit Sarayı. Ne kadar zamandır buradasın?
Evet kardeşim. Biz 6 aydan beri kendimiz işletiyoruz. Bizden önceki arkadaşlar varmış. Biz 6 aydan beri falan aşağı yukarı ailece işletiyoruz.
Süper abi, çok iyi. Şimdi biz ne yiyelim?
Teşekkür ettim, sağ ol.
Buradan ne alalım? Ne önerirsin bize?
Buradan sen nasıl ne canın isterse biz ikram ederiz sana ya. Bak poğaçalardan, böreklerden, açmalardan.
Abi burada simite siz simit mi diyorsunuz yoksa gevrek mi?
Gevrek de deriz. Genelde gevrek simit de deriz tabii.
Gevrek, gevrek. Tamam, biz gevrek alalım o zaman biraz.
Simit de deriz, simit de deriz.
Tamam.
Bak hangilerinden iki tane?
İki tane bundan.
Kumrulardan.
Bu börek neyle?
O ıspanak peynirlisi var, patateslisi var onun.
Patatesli alalım bir tane ondan.
Benim kardeşim, ıspanak peynirli de güzeldir.
Ispanak peynirliden de birer tane alalım.
Bak bir tane ondan, bir tane ondan vereyim. İkisi de denemiş olursun.
Evet, hepsini tadalım.
Başka kardeşim, tahinlilerden, kurabiyelerden, çikolatalar.
Tamam. Tavsiye edeceğim bir şey var mı abi burada? Şunu denin.
Tahinlimiz güzeldir. Mini poğaçalar, kurabiyeler güzeldir.
Tamam. Bir tane de tahinli alalım. Bu nedir bu?
Tamam kardeşim. O çikolatalı.
Berliner'a benziyor.
Çikolatalı.
Atalım.
Bir tane de ondan alalım o zaman.
Vereyim kardeşim.
Atça'mızın doğal un mamullerine hepsini deneyeceğiz. Eyvallah. Nedir borcumuz?
Orası 100 küsür yapardı. 100 lirayı.
Abla kolay gelsin. Ne satıyorsunuz abla? Bu arada abla benim komşum, yan komşumuz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Her şey yolunda. Abla nedir? Bunlar kendi ürünleriniz.
Bunlar kendi ürünlerim. İneğim var, evimin önünde limonum var.
Maşallah.
Bahçemde cevizim var, incirim var, fasillerim var.
Her hafta böyle buraya geliyor musun abla?
Evet, geliyorum.
Çıkıyor mu? Süper. Ürün yelpazesi değişiyor ama değil mi?
Evet.
Değişmiyor. Normalde yazın sebze oluyor, kışın normal.
Yazın sebze, kışın
Kışın normal.
Şimdi bu kuru yiyecek, kuru olarak gidiyor.
Evet.
Maşallah. İşte İstanbul'da bulamayacağın doğal ürünleri burada. Ya insanın ömrü uzar abla burada. Burada kestanemiz var. Ablanın kendi ceviz ağacından cevizler var. Kuru incirimiz var. Bu nedir abla?
Sarmaşık.
Sarmaşık
Sarmaşıklar 40 lira.
Evet, Atçalı bir ablamızla şu an yan yanayız.
35 lira.
Atça halkının şu an pazarlık aşamasındayız. Nasılsınız efendim? Atça'yı bize biraz anlatır mısınız?
İyiyim Allah şükür. Ben memnunum. Ben de yeni taşındım daha. 2 ay oldu. Pazar gayet güzel, gayet bereketli, gayet bol, taze.
Dadi dadi polis Emre geldi.
<laughs>
Yafa tuttu beni.
Acık arabanı ileri al da şurayı şey yapma. Kuru börülce. Çok teşekkürler abla. İşin bol olsun. Rast gitsin. Abi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ablacığım. Arkadaşlar merhaba. Bugün Atça'da Atça halkıyla beraberiz. <laughs>
Evet, Atça halkına yeni karıştım daha. Böyle bir pazarı başka bir yerde, büyük şehirde bulamazsın. Hem taze, hem güzel, hem bolluk, bereket. Herkes aldığından memnun, sattığından memnun.
Süper.
Gidiyoruz. Gayet sessiz, sakin, rahat. Ben emekliyim, tam bir emeklilik şehri.
Çok güzel. Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar...
Tamam abicim. Şimdi yukarı gidelim. Bir tane otçu teyze bulalım. Onunla muhabbet edelim.
Otçu teyze.
Otçu teyze. <laughs> Yavrum ne yapıyorsun? Bizim mamullerden alsana bir şeyler. Atça'nın ünlü otçu teyzesi buraya uğramadan. Açtım. Evet arkadaşlar, peyzaja önem veriyorlar. Çiçeklendirme çok güzel. Tabii Atça'nın dokusu da önemli. Helal olsun, güzel ışıklandırmalar gece. İnsanlar mutlu olsun. Göze de hitap etsin diye güzel Atça'mızı Işıklandırıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi. Güzel değil mi? Çok güzel. He? Çok keyifli. He? Yine keyifli bu. Ya çok güzel ışıklandırma. Aa! Aa! Evet arkadaşlar, yeni Mitsubishi arabamla şimdi Atça'da yaptırdığımız evi tanıtacağız size. İnşaatından fotoğraflar paylaşacağız. Hangi aşamaya geldi? Daha bitirmedik, tamamlamadık. İnşaatı devam ediyor. <laughs> İtalyan mimarlarla ortak bir çalışma yürüttük. Emmeli mutfak, gömmeli banyo.
Ne ayaksın oğlum sen?
Evi ne zaman aldık? Bir sene oldu. Bir sene önce aldık. Burası tek katlı bir evde. Aşağı katı vardı. Üst katı sadece tuğladan inşaat halindeydi. Başka hiçbir şey yoktu. Resimleri paylaşıyor olacağım. Sonra bir 3 ay önce inşaatına başladık. Şimdi yavaş yavaş tamamlıyoruz. Gelin bakalım içeride gösterelim. Atça'daki şirin mahallemiz. Hadi gel. Girelim içeri. Baran'ı da çekelim. Baran da komşumuz. Baran merhaba.
Merhaba. Ben mahallenin istenmeyen çocuğuyum. Beni hiç sevmezler bu mahallede.
Evet, öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi geniş bir girişimiz var. Tamamen mimari tasarlamalarla aldığımız sonuçlar. Videoda gördüğünüz bütün parçalar özenle seçildi. Mesela bu kapıyı ben yanlış hatırlamıyorsam Viyana'dan buldum.
Viyana kapıları bunlar.
Viyana'dan <laughs> Viyana dayandığımız kapıları.
Viyana kapılarında hanım olacak.
Tesisatlar özel olarak seçildi. Evet arkadaşlar, burada ilk dairemiz var. Kapıda özel olarak her zaman özendik. Her evin, binanın her yerinde özendik arkadaşlar. Güzel bir çelik kapı. <laughs> Pardon abla. Böyle bina girişinden bahçeye de girişimiz var. Aynı zamanda ilk katın bahçesinden de girişimiz var. Bahçemizde iki tane güzel, çok fazla ürün veren portakal ağacımız var.
Bahçemizde görmüş olduğunuz bütün ağaçlarımız İtalyandır.
Yeni diktiğimiz limon ağacımız var. Bir tane incir ağacımız var. Buraya soğan.
Bu ağacın adı Pradamella.
Buralara da soğan. Evet, küçük tatlı.
İnanın bana oksijen deposu.
İlk katta halam oturuyor. İlk katın balkonu. Tabii inşaat daha tamamlanmadı. Eski fotoğraflarını da sizinle paylaşıyor olurum. Bak portakallara bak, hala toplamadığımız portakallar burada. Binanın boyası daha tamamlanmadı. İnşaatı bitmedi ama bir girip bakabiliriz. Çok <laughs> eksantrik bir asma tavan kullandık burada. Elektrikler tamamlandı sadece. Kutuları, hatlar çekildi, kutuları takılmadı. Bu tarafta da bir asma tavan çalışmasıyla gündeme geliyoruz. Bir salona uğrayalım. Hemen bir salona gidelim. Burası salonumuz. Genelde evde gri tonlarını çalıştık. Yerlerde gri parke.
Duvarlar yağmur damlası diye geçiyordu Marshall'ın serisinden.
Bence gerek yok. Ne gerek var? Yapalım beyaz bitsin bence.
Balkonda antrasit gri kullandık camlarda. Burası şu anda halihazırda bitmedi. Kapanacak. Boydan açılır kapanır bir balkon olacak. Benim bekar evimden getirdiğim dolabım, eski kullandığım eşyalarım hala bekarım. Bekar evim deyince sanki evlenmişsin bekar evini. Kullanmadığım dolabım vardı. İstanbul'dan onları gönderdim nakliyeyle. Burada bir oda var. Bu odada yine İstanbul'dan gönderdiğim birkaç eşyam var. Burası temizlendiğinde artık bunlar da temizlenip kullanılacak. Şöyle geçelim. Burada bir küçük tuvalet var. Tuvalette de mermerde gri tonuyla. Ben griyi seviyormuşum ya. Burada aynı hiçbir özelliği olmayan bir odamız daha var. Banyomuzda İtalyan mimarlar dışında burada İspanyollarla çalıştık. İlk defa aralarında kavga çıktı. Anlayamadık. Dil de yok, İtalyanca da yok, İspanyolca da yok. Ama iyi bir çalışma oldu. Hadi gel. Burada da bir ebeveyn odası var.
Çok şık, 80 metrekare. Ebeveyn.
Ebeveyn dedim, benim odam. Bunu da İstanbul'dan getirdim. <laughs> Prenses yatağı Ikea'dan bulabilirsiniz. Burada da bir gömme dolap yaptırdık. Daha rafları takılmadı. Onlar da bitecek. Mutfağımız var. Mutfak evin olmazsa olmazı. Bu evde mutfak var arkadaşlar. Mutfakta da yine gri beyaz tonlarıyla karşınıza çıkıyoruz. Böyle.
Mutfak manzarası.
Bunun camı takılmamış sanırım daha. Bunun hazır ama. Burası da evin balkonu. Daha koruma demirleri yapılmadı. Onlar yapılacak. Burada da yine balkon olarak griyi kullandık. Griyi seviyoruz genel <laughs> anlamda. Dış cephe. Bakın dış cepheyi yaptırdık. Bu da güzel oldu. Balkonun manzarası da bu. Buranın inşaatı aşağı yukarı bütün komple binayı düşünürsek, yani ikinci katın iç dış tamamen dış cephesi, içi, boyası, alçısı, mobilya işlemleri, tesviye dökülüyor. Hepsi bütün, yani sıfırdan yapılması bizim bir 3,5 ayımızı buldu şimdi. Bir 4 ayda tamamlanması planlanıyor. Bir de terasımız var. Terasa çıkalım, oraya bakalım. Sonra ben buradan fotoğrafları buranın ilk aldığımız zamanda işlem yapılırken başlangıç inşaat hallerindeki fotoğraflarını sizinle paylaşıyor olacağım. O fotoğraflardan da görebilirsiniz bütün aşamaları. Çok fazla aşamalarını kaydetmedik ama birkaç örnek fotoğraf gösteriyor oluruz size. Aşağı yukarı estimated bir fikir veririz. Hadi yukarı çıkalım. Daha merdivenler tamamlanmadı. Merdivenleri tamamlayacağız. Önden bayanlar, beyefendi arkadan. Evet arkadaşlar, öncelikle bizim burada Aydın'da dediğimiz burası terasa çıkış şeytan damı şeklindeydi. Bu şeytan damı nasıl oluyor? Burası böyle bir yüksekliği yoktu. Bir plastik parçalarla buraya bir damdı, çatıydı.
Bu yükseklik yoktu.
Aslında bu yoktu.
Çatıya eğilerek yarım insan boyuyla girebiliyordunuz. Biz onları söktürdük, tuğla ördürdük. Burayı tamamen bir insan boyu net bir giriş haline getirdik. Yükseklik kazandırdık. Bu da çok güzel oldu. Merdivenler tamamlanmadı. Onların korumalıkları gelecek. Tabii ki merdivenlerin mermerleri tamamlanacak. Aydın'da burada Atça'da en güzel yerlerden. Hava çok sıcak olduğu için insanlar yazları terasa çıkar. Burada sohbetini yapar, yemeğini burada yer. Geceleri burada yatarlar. Burası bizim evimizin terası. Öyle. Buraya sandalyeler, masalar alınacak. Keyifli vakitler geçireceğiz inşallah. Buraya bir mutfak yaptırdık. Rahatça burada yemeklerimizi getirip hatta burada yapabilelim diye. Dolapları daha monte olmadı. Burası bence en açık, en ferah manzara. Esiyor da Aydın Dağları tarafından gelen Aydın Dağları'nı görebiliyorsunuz. Burası açık, çok güzel. Burada bir lisemiz var. İleride ilkokul, ortaokul, meslek lisesi var.
Meslek Lisesi.
Evet, eğitim hakkındaki bilgileri Baran verecek.
Burası Anadolu Lisesi. Çok az ileride hemen şurada çatısı da gözüküyor. Çam ağaçlarının altında kreşimiz var. Şu sarı binanın arka tarafında da yine çevre yolunda kalıyor. Ortaokul var. Ben de orada okudum. Ortaokulu. Liseyi burada okumadım. İleride tabii ki meslek lisesi çocuğuyuz biz.
Da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle con.
Meslek lisesinde okudum. Ama bitiremedim. Gerek duymadım bitirmeye.
Abi adam mesleğine gerek var demiş.
Hiç sevmezler beni burada.
Neden Baran? Seni niye sevmiyorlar?
Neden sevmezler? Burada şimdi hep yaşlılar oturuyor. Ben de normalde burada çek kardeşim şurası bak. Hemen asmalı çatı.
Çapraz komşumuz.
Ha, orada en üstte babaannem oturuyor. Bir altında amcamlar oturuyor. En altta da ben oturuyorum. Neden beni sevmiyorlar?
<laughs> Mahallemizin dinamizmini Baran sağlıyor. O yüzden en yakın arkadaşım.
Evet, 10 ay önce bir trafik kazası geçirdim.
Geçmiş olsun.
Süre yattım. Ondan sonra kendime bir söz verdim. Dedim ki piyasaya öyle bir çıkacağım ki. Bu kadar.
Ve çıktı.
Evet, piyasadayım.
Ve
Birazcık topallıyorum ama olsun.
o geçecek mi Baran?
Zaten koşabiliyorum. Geçecek.
Geçecek.
Fizyoterapiye başladım.
Topallama. İşte burada mahallenin girişi. Evet, bir de terasta burada vakit geçirirken aşağı evlere inmemek için buraya bir banyo yaptırdık. Tuvaleti, lavabosu, duşu. Buranın da inşaatı tamamlanacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Aydın Atça videomuz umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Peace. Şimdi sırada Atça'da gece hayatı.
No heat, yeah, you feel that rush. We'll never get enough.
We're pushing it high. That disco techno sneak. That techno, techno, techno free.
Atça'da gece hayatı çok hızlı. Değil. Hiç hızlı değil. Hiçbir şey yok. Atça'mız sakin. Sakin bir gece hayatı var. Öyle bakın. Hiçbir şey yok. Ölüm sessizliği. S A A S A. Yorulduk, gidelim. İşte yorulduk. Çok hızlıydı ya. Gece hayatı çok hızlıydı. Yoruldum. Çok eğlendik. Bütün enerjimizi döktük. Oh nasıl güzel. Keyifli. Keyifli. Bitti. Keyifli. Kanalın adı Keyifli. Kanalımızın adı Keyifli. Atça'da gece hayatı yok. Ama Aydın merkezde var. Aydın merkez buradan arabayla yarım saatten daha kısa. Ha değil mi? Yarım saat değil mi?
Hangi arabayla onu da
Hangi arabayla? Bu arabayla.
Normalde bir saat de
<laughs> Kuyuya atılmıştır. Bütün halkın önünde. <laughs> Yok ana, nereden biliyorsun?